Ay. Ayşe Hanım nerede Ayşe Hanım? Ayşe Hanım bunu yine bak yine sorun çıktı. Esra Hanım, Atatürk Kız Öğrenci Yurdu'ndan arıyorum. Bir saniye.
Evet.
Bir saniye bekleyin. Ayşe Hanım'ı bulun bana, Ayşe Hanım'ı. Alo! Ayşe Hanım'ı getirin bana. Esra Hanım, bu devamsızlığın hali ne bu?
Beyefendi ben her hafta zaten evime gidiyorum. Düzce'de oturuyoruz. Her hafta evime gidiyorum.
İzin al.
Bu yüzden.
Kaç gün devamsızlık hakkın var biliyor musun?
5 günüm var.
5 günüm var, evet 5 günüm var. Bana şu anda müfettiş geldi. Bir izin kağıdın yok senin. Elimizde bir izin kağıdın yok.
Hayır, ben zaten her hafta izin alıp gidiyorum. Hani Ayşe Hanım da biliyor Düzce'ye gittiğimi, evim yakın diye. Zaten geçen dönemde benim 3 gün dersim vardı.
Ayşe Hanım'ın çağırın bana Ayşe Hanım'ı. Çabuk gelsin Ayşe Hanım buraya. Çabuk çabuk gelsin çabuk. Esra. Canım bak şimdi müfettişler geldi. Zor durumdayız. Tamam mı? Yönetim şu anda değişiyor. Ayşe Hanım'ın işine bugün son veriyoruz biz.
Evet.
Seninle ilgili de işlemler başlatıldı galiba. Bugün yurdu boşaltmanı
Sebep ne? Bir dakika, sebep ne?
sebep devamsızlık ve bir tane de kaçak olarak yazıyorsun. 2 gün.
Hayır, hiç sizin için kaçak şeyim yok. Ayşe Hanım biliyor bunu. Hatta izin var, dilekçem var. Dedem işte öldü diye ben 5 gün dilekçe getirdim buraya. Yurda verdim, hatta izinlerimi kontrol ettiler. Hediye Hanım falan da bunun farkında.
Onu demiyorum. Dedenin öldüğü günü demiyorum canım. 2 gün bir konser mi ne varmış bir bana rapor gel.
Hiç öyle bir şey yok.
Bak şimdi senin hakkında bir öğrenci ben bilgi aldım.
Yani
Çok kaçıyormuşsun. Bana öyle söylediler. Şu anda
hayır canım, öyle bir şey olsa beni yurtta barındırabilirler mi sizce? Böyle bir şey var mı? Ben yurttan kaçıyorum, böyle bir şeyden katiyen kabul etmiyorum.
evet.
Demek bunu ispatlayamazsınız ki. Böyle bir şey yok çünkü. Ben bir haftadır yurttayım, sınavları var. Siz bana böyle bir şey söylemesi de çok saçma ki.
Şimdi canım böyle bir şey olmadı. Bilmiyorduk, olmadı. Şu anda biliyoruz. İlişkin kesiliyor. O yüzden onu söylemek istiyorum sana ben.
Ya hayır, bir dakika, siz beni bir dakika kaçarken mi yakaladınız?
Şimdi
Pardon, şu an siz neredesiniz? Ben sizin yanınıza geleyim, beraber konuşalım. Yani telefonda konuşulacak bir mesele değil.
şu anda biri Şimdi bak canım, şu anda müfettişler var yanımda.
Gün kalmış.
İki tane müfettiş var. Ben zaten...
İyiyim ben neredeyseniz.
Canım bir sus, bir beni dinle. Bir sus beni dinle. 10 öğrencinin de şu anda seninle ilgili kesin bir bilgi yok. Doğru söylüyorsun ama bir arkadaşının söylemiş olduğu bilgiye göre yapıyorum. Baktım listeye, listede ismin de gözükmüyor. Şu anda benim...
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Bak dur, bir dinle. Bir dinler misin?
Pardon.
Bir dinler misin? Bir dinler misin? Ben şimdi iki tane çocuk büyütüyorum. Benim işime son verecekler, tamam mı? Yani sırf siz işten kaçıyorsunuz diye <laughs> bana şey yapıyorlar. Yani ben ne yapayım?
Bak beyefendi ben de... Ay, benim de sinirlerim bozuldu yemin ederim ya.
Ya ben Esra!
Bu saçma bir sebep. Siz beni bunu ispatlayamazsınız.
Esra bir dur ya. Bir dur bak şimdi ben iki çocuk büyütüyorum ya. Ya bana niye bunu yapıyorsunuz kızım? Kaçıyorsunuz madem şey yapın ya. Allah Allah ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Benim yurttan iznim var. 5 günüm daha iznim var benim. Ben kaçacak olsam izin alırım. Niye kaçayım? Yani kaçma sebebim ne olabilir? Benim ailem zaten içeride kaldığımı biliyor. Kalacağım zaman da bunun izni alıyorum. Ben hafta sonu zaten evime gidiyorum. Sınav haftası diye ben burada kaldım.
Esra ya bak şimdi ben sana suç aramıyorum. Ben iki çocuk büyütüyorum benim işime.
Ama siz bana diyorsunuz ki sizin yurttan ilişkiniz kesecek. Nasıl bir mantık bu?
Ya bak şimdi bak ben senin yurdunu son kesmezsem benim işime son verecekler. Müfettişler bana.
Beyefendi çok saçma bir sebep. Ben sizin iki tane, siz benim masraflarımı karşılayacak mısınız? Beni eve çıkartacak mısınız?
Sen o zaman benim çocuklarımı büyütecek misin? He? Sen benim çocuklarımı büyütecek misin?
Sizin çocuklarınız da olabilir. Çok saçma bir sebepten siz beni yurttan atamazsınız. Böyle bir hakkınız yok. Bunu ispatlayamazsınız. Müfettişleriniz de varsa ben geleyim 2 dakikada hazırlanırım. Ben yurttayım çıkarım yani. Hiç önemli değil.
Hemen dilde pabuç gibi. Yurttan kaçar.
Ama baba gibi ben şu an hakkımı savunuyorum ya her türlü. Allah'ım iyi ben sizin siz beni yurttan atın, iki tane çocuğumuz var diye. Böyle bir mantık var mı sizce? Bence yok. Olmaması da lazım. Tabii ki dilim pabuç kadar olacak. Ben büyümüşsem, üniversiteye gelmişsem kendimi savunamayacaksam ben niye okuyorum? Bilmiyorum.
Benim dilim daha uzun canım ha, tamam mı? Bak ben de böyle konuşma. Şu anda kaldığın yurdun
Ben size saygısızca hiçbir şey söylemiyorum. Farkında mısın? Size en ufak bir saygısızlık.
var. Susar mısın?
Ben size derdimi anlatmaya çalıştım.
Susar mısın? Susar mısın? Susar mısın bir? Şu anda kaldığın yurdun genel müdürüyle konuşuyorsun. Lütfen sesini yükseltme. Bu bir. Bu bir. Bir dakika.
Ben sesimi yükseltmedim.
Bir dur. Bir dur.
Yankı yapıyor.
Bir dur. Bu bir. Bu bir. Bu bir. İkincisini söylüyorum. Ben şu andan itibaren yurtla ilişkini kesiyorum diye bir ibare kullanmadım. Dedim ki hayır bir dur.
Dediniz.
Bir durur musun? Bir dur.
Tamam, pardon, dinliyorum ben sizi.
Dedim ki böyle böyle bir olay varmış. Teyit almak istiyorum. Arkadaşın geldi söyledi. Kayıtlara baktım. İsmin yok. Ben ne yapayım? İki çocuk büyütüyorum ben. Ben ne yapayım?
Bir şey sorabilir miyim? Peki, tek bir şey soracağım. Bunu benim hakkımda kim söyledi? Çok merak ediyorum. Böyle izinsiz kaldım mı? Ben izinsiz kaldıysam benim ailemden bak 5 gün izinsiz kaldım ben. Ailemden benim dilekçem var.
Aile, hiçbir aile kızını orada burada gezsin de ben ona dilekçe yazayım diye vermez. Siz de biliyorsunuz ya, iki tane çocuğunuz var.
Bak.
Tamam, ben evdeydim, dilekçe yazılmamız gerekti. Yazdık, yolladık. Bunu Ayşe Hanım da biliyor, Hediye Hanım da biliyor. Herkes her gün izin alıp çıkıyorsam bu yüzden ben geçen hafta da 3 gün dersim vardı. Ben o yüzden gittim. Benim devamsızlık hakkım bu yüzden oldu.
Canım, canım bir dakika dur.
Orada burada gezmedim.
Alo, sen banyoda mısın şu anda?
Evet, şu an banyodayım, o yüzden yankı arkadaşlar getirdi telefonu.
Ya o nasıl? Şimdi ben de banyoda mı konuşuyorsun sen?
Ne yapabilirim, şu an çıkamıyorum. Siz önemli bir şey bu değil. Yurttan atacaksınız diyorsunuz. Ben bununla nerede konuşabilirim? Hemen çıkacağım şimdi.
Canım.
Neredeyse söyleyin bana, ben hemen hazırlanıp çıkayım yani.
Canım seni banyodan kaldırıp atmayacağız öyle. Giyin üstüne giyin de ondan sonra bir şey yapalım, konuşalım ya. Allah Allah, sen
Tamam, ben 5 dakika sonra ararsanız veya ben aşağıya ineyim. Aşağıdan arayın beni.
o zaman sen şu anda nerede? Yurtta mısın?
Yurttayım ben, yurttayım şu an.
Şu anda aslında yurtta değilsin. Şu anda Radyonet'te canlı yayındasın, telefon şakası. Arkadaşlar <laughs> seni işletiyor. Hoşça kal.
<laughs> Ay kimin esprisi bu? Manyak mısınız siz ya? Kim yaptı bunu? Ay abi! Ay! Ay ben beni şakasına küsüyorum. Ay yemin ediyorum elim ayağım. O kadar çok. Ay
İki çocuk babasına yapılır mı bu be? İki çocuk babasına yapılacak şey mi bu?
Kim yaptı kim? Kime yaptı?
Bir dakika, kim yaptı? Ebru. Ebru.
Tamam, teşekkür ederim.